Burası boğa sütunları. Bunları size anlatmayacağım. Boğa deyince kelle aklıma geliyor. Kelle şimdiki gençler belki bilmez. Şu an paça çorbası olarak satılan, beyran olarak satılan kelleden bahsediyorum. Daha önce kafa şeklinde masaya getirilirdi, öyle ikram edilirdi, öyle yenilirdi. Rahmetli dayım merkezde, Oturakçı pazarında, şu an orası yıkılmış. Orada bir lokantaya gidiyor, kendisine yarım kelle alıyor. Yarım kellesi bitmeden diğer bir vatandaş da karşısında gelip oturuyor. Bu da diyor ki adamım bu ne kadar? Vay bi çi ye? Dayım da demiş ki 50 kuruş ye. Neyse, elini masaya vuruyor, garsonu çağırıyor. O zaman öyleydi. Garson çağırma, masaya el vuracaksın. Garson geliyor, diyor ki bana da tam kelle getir. Kelle geliyor. Aa, dayım demiş bir bakalım hele nasıl yiyor. Dedi bir yedi ki o biçim. Neyse ben de o arada da çayımı içtim. Çayı bittikten sonra, onun da yemeği bittikten sonra dedi kasaya gittik. Kasaya gittim, ben de cebimden çıkarttım 50 kuruşumu verdim. O da çıkarttı 50 kuruşunu verdi. O verirken patron burasından tutuyor. Demiş seninki 100 kuruş. Demiş neden? Bu dayı 50 kuruş verdi. Demiş ê xalo nîv e. Yarım yani. Ya dedi, demiş niye bana söylemedin? Demiş ben ne sana söyleyeyim? Sen kendi demiş tam kelle getir. O da getirdi. Gidip masaya bakalım. Eğer altında artık kalan bir şey varsa ben ödeyeyim. Ya dedi verdi ama dedi içinde milyonlarca kez bence bana küfür etmişti. Siz de kelleyle ilgili hiçbir hikayeniz var mı? Varsa yorumlara beklerim. Teşekkürler.